Herkese merhaba. Ara sınavımızın ikinci sorusuyla tekrar birlikteyiz. Burada kapalı devre bir havuz filtrasyon sistemi var. Filtrasyon sisteminde su buradan alınmakta. Pompadan geçirilip daha sonra bir filtre üzerinden tekrar tesisatla beraber tesisat üzerinden havuza geri verilmektedir. Burada pompanın debiye göre basma yüksekliği veya işte faydalı pompa yükü dediğimiz yük bir fonksiyon şeklinde verilmiş arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Toplam boru boyu 60 metre, 100 milimetre çapında boruda oluşmuş ve borunun da plastik olduğu söylenmiş. Demek ki burada pürüzlülük yüksekliği plastik boru ve cam borularda epsilonu 0 alıyorduk. Tüm dönüşlerde 90 derecelik standart dirsekler kullanılmış. Ayrıca filtrenin yerel kayıp katsayısı da %12 verilmiş. Tesisattaki sürekli rejimde geçen debi ve pompa motor grubunun verimi %68 olduğuna göre motorun çektiği elektriksel gücün hesaplanması istenmiş. Şimdi kabaca problemimiz bu. Öncelikle kabullerimizi belirtmekte yarar var. Nedir bu kabullerimiz? Kabul. Bir kere arkadaşlar pompa girişiyle çıkışı, yani bütün çapların aynı olduğunu, çap sabit. Birincisi çap sabit. Yani pompanın giriş ve çıkışındaki herhangi bir çap değişikliği yok. Bu sürekli rejimde giriş ve çıkıştaki akışkanın ortalama hızlarının da aynı olduğu anlamına geliyor. Aynı şekilde kot farkı da yok. Yani pompanın girişiyle çıkışı arasında bir kot farkının da olmadığını düşünelim. Sıkıştırılamaz akış, yani rho sabit. Üçüncüsü de delta Z 0 gibi yazabilirsiniz. Yine dördüncüsünde de suyun bu sirkülasyondan dolayı herhangi bir ısınmaya maruz kalmadığını düşünelim. Şimdi böyle bir problemde tabii ki enerji denkleminin öncelikle aklımıza gelmesi gerekiyor. Enerji denklemini nereden nereye yazacağız? Tabii burada bir kapalı devre olduğu için aslında birkaç seçenek var. Ama isterseniz şöyle bir şey yapabiliriz. Diyelim ki pompanın giriş Ağzı 1, çıkışı da 2 olsun. Şimdi öncelikle 2'den dolaşan ve daha sonra havuzdan tekrar gelip 1'e gelen akışkanı düşünelim arkadaşlar. 2 ile 1 arasında enerji denklemini yazarsak nasıl bir şeyle karşı karşıya kalıyoruz? Sonuçta enerji denklemi iki nokta arasında, herhangi iki nokta arasında yazılabilir. Buradan hemen başlayalım. P1 bölü rho G artı Z1 artı alfa 1 V1 kare bölü 2G. Burada tabi artı başka bir şey yok. Dolayısıyla pompa 2 ile 1 arasında herhangi bir pompa veya bir şey olmadığı için dikkat edin, 2 ile 1 arasında diyorum. Eşittir olacak. Nedir? P2 bölü rho G artı Z2 artı alfa 2 V2 kare bölü 2G. Buraya artık ne yapmamız lazım? Kayıpları eklememiz lazım arkadaşlar. Sürekli yük kaybımız FL bölü D V kare bölü 2G. Yerel yük kayıplarımız da V kare bölü 2G parantezinde toplam KL diyebiliriz. Evet, bu 2 ile 1 arasında. Burada tabi bazı sadeleştirmeler yapabiliriz. Bir kere kod farkı olmadığını söylemiştik pompanın girişiyle çıkışı arasında. Dolayısıyla Z1 Z2'ye eşit olacak. Yine çaplar aynı olduğu için bunlar da sıfır olacak arkadaşlar. Evet, burada bazı sadeleştirmeler yapmak mümkün. Bir kere 1 ile 2 arasında kod farkımız yoktu. Bunlar birbirini götürecek. Aynı şekilde çaplar da aynı olduğu için giriş ve çıkış arasındaki çaplar aynı olduğu için V1 de V2'ye eşit olacak. Bunları da götürebiliriz. Tabii alfa 1 ve alfa 2'nin türbülanslı akışta yaklaşık 1 olduğunu hatırlarsak onların bu problemde çok etkisinin olmadığını söyleyebiliriz. Buradan hareketle hemen P2 eksi P1 bölü rho G eşittir V kare bölü 2G parantezinde F L bölü D artı toplam KL şeklinde bir ifade bulabiliriz arkadaşlar. Buna ben bir nolu denklem diyorum.
Evet, şimdi tabii bu tek seçenek değil. Şimdi de 1'den 2'ye yazalım arkadaşlar. Aynı enerji denklemimizi 1'den 2'ye yazarsak ne karşımıza çıkar? 1'den 2'ye yazdığımda buradan da yine tek fark 1'den 2'ye geçerken arada bir pompanın olduğunu göz önünde bulundurmam gerekiyor. Buradan P1 bölü rho G artı Z1 artı alfa 1 V1 kare bölü 2G artı H pompa faydalı eşittir P2 bölü rho G artı Z2 artı alfa 2 V2 kare bölü 2G. Bu ikisi arasındaki enerji kayıplarını zaten H pompa faydalı açısından bütün tersinmezliklerinden arındırılmış net yükü bu ifadede yazdığım için burada herhangi bir kayıp ifadesi olmayacaktır. Dediğim gibi bu H pompa faydalı dediğimiz için tamamen akışkana aktarılan net enerji açısından burada artık o H pompa faydalının içerisinde zaten arındırılmış olduğu için o kayıplar, bunu da bu şekilde yazabiliriz. Buradan hareketle arkadaşlar bir denklem daha elde etmiş oluyoruz. Bu da P2 eksi P1 bölü rho G. Bu arada şunu söylüyorum. Tekrardan bunları iptal ettiğimizi söylememe gerek yok herhalde. Buradan H pompa faydalı olduğunu söyleyebiliriz. Buna da 2 nolu denklemimiz diyelim. Şimdi 1 ve 2 nolu denklemler eşit olduğuna göre arkadaşlar, yani bu denklemlerin sol tarafları eşit olduğuna göre sağ tarafları da eşit olacak demektir. O zaman sağ taraflarını eşitlediğim takdirde H pompa F L bölü D artı toplam KL çarpı V kare bölü 2G olacaktır. Ki son derecede mantıklı bir netice. Sonuçta arkadaşlar bu pompanın vazifesi nedir? Bu suyu bu tesisat üzerinde dolaştırmak ve bu dolaştırmayı yaparken de tüm kayıpları yenmek. Zaten buradaki ifadede de görüyorsunuz. Bütün pompanın gayreti bu kayıpları yenmek üzerine olmaktadır. Şimdi ne verildiyse onları yerine yazmaya çalışalım. Toplam KL'yi örneğin. Toplam KL neymiş toplam KL?
Toplam KL'ye bakıyoruz arkadaşlar. Bir tane KL depo giriş var. Depo giriş. Yani buradaki depo dediğim şey havuzun girişindeki. Artı başka ne var? Yine havuzdan çıkış var değil mi? Havuzdan, yani depo çıkış diyelim ona da. Artı 7 tane dirseğimiz var arkadaşlar. KL dirsek. Bunlar standart yönlendiricisi olmayan, kılavuz kanatları olmayan dirsekler. 7 taneymiş, sayıyoruz bunları. Artı bir tane vanamız var. KL vana artı bir de filtremiz var. KL filtre. Şimdi diyebilirsiniz ki bu dirsekler nereden? Arkadaşlar tek tek sayabilirsiniz. 1, şurada 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane dirseğimiz var. Bakın bir tane depo giriş, bir tane depo çıkış, bir tane filtre, bir tane de glob vana var. Yani hepsi yerli yerinde. Bunlar bir kısmı verilmiş, bir kısmı verilmemiş. Verilmeyenler tabii ki kitabımızda doğrudan standart değerler olarak alınabilir. Mesela KL depo giriş. Bu kitabımızda 1.05 olarak verilmiş. Şuna bakıyoruz. Depo çıkışı arkadaşlar. Bu 0.5. Buna bakıyoruz. Standart dirsekler için arkadaşlar kitabımız 1.1 değerini vermiş. Vana için zaten bu glob vana 10 olarak verilmiş. Kitabımızdan alıyoruz. Bu ise problemde verilmiş. Yani bu özel bir filtre olduğu için bunu problemde doğrudan veriyoruz. Tüm bunları topladığımızda toplam KL arkadaşlar 31.25 çıkmaktadır. Yerel kayıp katsayılarımızın toplamı 31.25. Şimdi bunu götürüp 3 denkleminde yerine yazarsak, yani şuradan bahsediyoruz. Şu toplam KL'nin yerine bunu yazdığımız takdirde arkadaşlar ne olacak sonuçta? H pompa faydalı eşittir. Tabi diğer değerleri de yavaş yavaş yerine yazabiliriz. F'i bilmiyoruz. Mesela L'yi biliyoruz. L 60 metreydi. Boru çapı 0,1 metre. Artı 31.25. Bunu yerine yazdık. Çarpı burada V kare bölü V kare bölü 2G var. Şimdi V dediğimiz şey boru kesitindeki ortalama hız arkadaşlar. Bu da debiden bulunabilir. Debiyi de Q bölü A şeklinde yazarsak veya Q bölü Pi D kare bölü şu 4'ü de yukarı atarsam arkadaşlar. Buradan V kare gördüğüm yere doğrudan 16 Q kare bölü pi kare D üzeri 4 yazabilirim. Yani şurada V kare gördüğüm yere bunu yazar. 2G yerine de işte 2 tane 9.81 yazacak olursak sonuçta H pompa faydalı ne hale geliyormuş? H pompa faydalı 826 268, biraz rakamları fazla alıyorum ki yuvarlamayı baştan yaparsak fazla hata yaparız diye. 600 F artı 31.25 çarpı Q kare. Evet, buradan artık H pompa faydalıyı arkadaşlar Q'nun karesine bağlı olarak elde etmiş oluyorum. Bu önemli bir denklem. Buna da 4 nolu denklem diyoruz. 4 nolu denklemimiz. Şimdi bu pompanın aslında bir anlamda talep ettiği eğri. Pompanın karakteristiği de buna karşılık verecektir. Dolayısıyla pompanın karakteristiği ile talep eğrisi, yani arz ve talep eğrileri birbirlerine karşıladığında oluşan debi pompa tarafından basılan debi olacaktır. Yani bizim için H pompa faydalı eşittir H pompa olduğu noktada pompamız çalışıyor olacaktır. Şimdi bu ikisini birbirine eşitlersek arkadaşlar 826.268 600 F artı 31.25 Q kare. Pompanın verilen karakteristik eğrisi var. 10 artı 12 Q eksi 150 Q kare. Buna da 5 nolu denklem diyoruz arkadaşlar. 5 nolu denklem. Şimdi burada dikkat ederseniz F'yi bilmiş olsaydık Q'yu rahatlıkla hesaplayabilirdik. Onun için bilmediğimiz için burada iterasyon yapacağız. Yani F'yi bir şekilde tahmin etmemiz gerekecek. Tabii burada Colebrook denklemi veya daha basit olduğu için Holland denklemini sürtünme faktörü için kullanmak mümkün. Bu tercihi tamamen size bırakıyoruz. Ben Holland denklemini tercih ettim. Eksi Eksi 1.8 çarpı 6.9 bölü Reynolds sayısı artı şöyle bir ifadesi var bunun. Epsilon bölü D bölü 3.7 üzeri 1.1. Şimdi epsilonu burada 0 alıyoruz çünkü plastik bir boru olduğu söylenmiş. Dolayısıyla plastik borularda da pürüzsüz kabul ettiğimiz için bunu da bu şekilde Altınoğlu denklemi olarak yazabiliriz. Tabii ki Reynolds sayısı da debiye bağlı olarak yazılabilir. Reynolds sayısı rho V D bölü mü. Buradan rho çarpı V gördüğümüz yere arkadaşlar biraz önce bulduk. 4Q bölü pi d kare yazarsak. Buradan bir de D buradan geliyor. Şöyle bölü mü. Bütün değerleri yerine yazarsak tabii şurada D'nin birisiyle bu sadeleşiyor malum. Buradan Reynolds sayısı eşittir 1.118 84 çarpı 10 üzeri 7 Q olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bu da bizim 7. denklemimiz olsun. Denklem sayımız bayağı bir arttı ama şimdi artık iterasyonla bunu rahatlıkla içerisinden çıkabileceğimizi düşünüyoruz. Şimdi iterasyon adımlarını nasıl yapacağız? Onlardan biraz bahsedeyim. İterasyon. Birinci iterasyonda arkadaşlar, birinci iterasyonda F'i 0.02 kabul edelim. Bu genel olarak türbülanslı akışta, boru akışlarında hani makul bir değer olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi F'i bu değer olarak kabul ettiğimizde, yani 0.02 aldığımızda artık 5 nolu denklem çözülebilir hale geliyor. Tabii çözülebilir derken hani ikinci dereceden bir denklem olduğu için elbette bazı işlemler yapmanız gerekir. Ama sınavın açık kaynak yapıldığını ve online yapıldığını düşündüğümüzde bu ikinci derece denklemleri çözebileceğiniz bir sürü online hesaplama makinesi veya MATLAB gibi, Maple gibi, Mathematica gibi bir sürü programda bunları rahatlıkla yapabilirsiniz. Hatta elinizdeki basit hesap makineleri bile ikinci dereceden denklemleri çözme yeteneğine sahip. Ben burada çok detaylara girmemek için hemen 5 nolu denklemden arkadaşlar, 5 nolu denklemden İkinci derece denklemin pozitif kökünü aldığım takdirde iki tane kök çıkıyor. 0.0686 metreküp bölü saniyeyi elde ediyorum. Buradan hareketle arkadaşlar hemen hız ifadesinden, yani şu ifadeden V1'i bulabilirsiniz. V1'i hesapladığınızda 4 tane, birinci seferi yapayım, 4 tane Q1 bölü pi d kareden arkadaşlar 4 çarpı 0.0686 bölü pi çarpı 0,1 kare, o da eşittir 2.14668. Evet, bunu da bulduğumuza göre Reynolds sayısını bulmak son derece kolay olacaktır. 7 nolu denklemden Reynolds sayısı rho VD bölü mu aslında, yani denklem sayısını vermesek de 63 çarpı 10 üzeri 5 çıkmakta arkadaşlar. Hemen Reynolds sayısını bildiğim için Altınoğlu denklemi, yani Holland denkleminden de F1'i arkadaşlar, şuna R1 diyelim, buna Q1, F1'i de 0.001568 buluyorum. Şimdi bu birinci iterasyon adımımız 0.02 almıştık ve nihayetinde 0.01568 bulduk. Arada yani göz ardı edilemeyecek bir fark var. Hemen bir iterasyon daha yapıyorum arkadaşlar. Bu sefer F1 değerini ben iterasyonu başlatmak için, yani birinci adıma tekrar geri dönmüş oluyorum aslında. 0.001568 aldığımda buradaki çözümlemeleri artık detaylı yapmayacağım arkadaşlar. Buradan hemen Q2'yi bulabilirsiniz. Yine ikinci derece denkleme çözmek suretiyle 0.01739 metreküp bölü saniye. Q2 bilindiğine göre artık V2'yi hesaplamak mümkün. <clears throat> 2.214 metre bölü saniye. Aynı şekilde Reynolds sayısı 2'yi hesaplamak mümkün. 1.946 çarpı 10 üzeri 5 ve nihayetinde F2'yi hesaplayabilirsiniz. 0. Holland denkleminden 0.01558. Evet, gördüğünüz gibi burada 15.68'di. Burada 15.58'e düştü. Yani burada kesebilirsiniz. Yani iterasyonu bu noktada tamamladığınızda herhangi bir hata yapmış olmazsınız arkadaşlar. Ama ille de merak ediyorsanız üçüncü bir iterasyon yapıldığında F'in yani F3'ün doğrudan birebir aynısını bu denklem veriyor arkadaşlar. 0.01558 üçüncü iterasyon adımı sonucunda bunu elde edebilirsiniz arkadaşlar. Hemen buradan artık F çözüldüğüne göre, F'i çözdüğümüze göre bizim için pompa faydalı gücünü bulmak mümkün oldu demektir. H pompa faydalı eşittir. Burada nasıl bir formülüm vardı? 826.268. Burada 600 F'imiz vardı arkadaşlar burada. Dolayısıyla bunun 0.01558 olarak artık buraya yazabilirim. Artı burada 31.25 çarpı debimizi de artık buna karşılık gelen debi 0.0174 arkadaşlar. Zaten şurada da 0.0174'e çok yakın olduğunu görüyorsunuz. Karesi vardı burada. Onu da yazdıktan sonra arkadaşlar buradan H pompa faydalımız ne çıkıyormuş? 10.16 metre çıkıyor. Buna göre faydalı pompa gücü ise V pompa faydalı arkadaşlar ne olacaktır? M G H pompa faydalı. Kütlesel debi yerine rho çarpı Q yazabilirsiniz. Çarpı G çarpı H pompa faydalı dediğimizde buradan V pompa faydalı eşittir. Yani pompanın akışkana aktardığı net güç arkadaşlar. 1000 çarpı çarpı 9.81 G'yi buraya aldık. Çarpı Q'yu biraz önce bulmuştuk 0.0174. H pompa faydalıyı da 10.16 bulduk. Buradan V pompa faydalı eşittir.
1735 çıkıyor arkadaşlar. 1735.5 watt buluyoruz. Şebekeden çekilen elektriksel güç doğal olarak daha fazla olacaktır. Buradan elektriksel güce geçecek olursanız buradaki V pompa faydalıyı pompa motor grubu verimine bölmeniz kafi gelecektir. Onu da 0.68 verilmiş. Dolayısıyla buradan 2.55 kilowattı bulmuş oluyoruz nihai cevap olarak.